Israrla hatalarını kabul etmemeleri.
Açık sözlü olmaması, kıvırması ya da çok kendini beğenmiş davranması, her şeyi biliyormuş gibi davranması, sürekli e, karşısındaki insanı haksız çıkarmaya çalışıyormuş gibi davranması çok itici kılar.
Israrcı olmaları, e, olduklarından farklı görünmeye çalışmaları ve yüksek egoları.
Kendinden başka kimseye değer vermemeleri.
Bir erkeğin seni çok seviyorum deyip de bu sevgisini bir türlü gösterememesi bence çok itici yapıyor.
Not accepting another opinion, then yeah, egoism, ignorance.
Yılışık hareketleri. Hmm. Yanar döner olması. Şöyle yani e, daha önce sevmediğini söylediği şeylere daha sonra kendisi yapması.
Kısa boylu olması.
Evet, ben de tam onu diyecektim. <laughs> Fiziksel giriyorum.
Hani böyle kendi farklı tanıtırlar ya o mesela.
İşte yanar döner.
Aynen.
Yalancı olması.
Yani- Kızı tavlamak için hani böyle şey yaparlar ya, hani olmadığı biri gibi.
olması.
O da çok kötü.
Aynen.
Çıktığı kızla hesabı ödemesini bekliyorlar ya. İşte o an nefret ediyorum. O itici yapar bana göre. Başka eklemek istediğin ne itici yapar? Yani hesap konusunda bir tek çok çok itici geliyorlar. Başka da var mı Betül?
Bilmiyorum. <laughs> Bir an hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Herhalde bu kadar.
O mesela bizi severken böyle onu hiç takmamamıza rağmen böyle sevgili gibi davranması çok itici yani.
Bir de böyle red aldığında hani böyle, çok sevdik.
Hayat bize gülmedi.
Aynen, çok sevdik be oğlum.
Bugün de yaralıyız
Sevdik de ne oldu be oğlum. İşte adam gibi adam gibi böyle sevince bir işe mi yaradı oğlum? Böyle atanamayan Müslüm Gürses modu ya. Çok itici.
Aynen öyle yani. Gelemiyorum.
Yani baydı moduna giriyoruz, evet.
Kendi gibi olmaması, daha çok rol yapması, kendini daha farklı tanıtması gibi şeyler söyleyebilirim. Benim en çok rahatsız olduğum şey bu.
Sadece cool olma çabalarını bir kenara bıraksalar, egolarını bir kenara bıraksalar gayet iyi olur. Anlaşabileceğiz hani ama.
Evet, Bence hepimiz birbirimizi sevelim, şeker gibi.
Evet, anlaşalım yani.
Yolda yürürken birden yere tükürmek. <laughs> Sonra e, parasıyla hava atmaya çalışmak. Ego. Yani saysan sayılır daha fazla. Bu kadar yeterli.